Halit sormuş. Kaybedenler Kulübü Yolda filminde gördüğümüz kadının Dark Triad'la Alfa'ya aşık olup günün sonunda sadece Beta'ya döndüğü senaryo gerçek hayatı ne kadar yansıtıyor? Her zaman yansıtmıyor ama işte yani yansıtıyor. Yani sonuçta böyle bir kesim var, onları yansıtıyor işte. Şunu soruyorsan bana, bütün kadınlar yapar mı? Hayır, bütün kadınlar yapmaz. Ama kadınların bir bölümü yapıyor bunu. Yani böyle bir realite var. Ve şunu unutmayın, bütün kadınlar aşağı yukarı arkadaşlar bu tarz hani dark triad niteliklerine çekilirler. Bunların içinde de en çok narsisizme çekiliyorlar. Hatta bununla ilgili yapılmış iki tane meta-analiz var. Bu meta-analizlere göre narsisizmle kadınların beğenisi arasında bir çalışmaya göre gayet iyi bir korelasyon, bir çalışmaya göre de pozitif bir korelasyon var. Yani öyle ya da böyle kadınlar bu erkeklere çekiliyorlar arkadaş. Yapacak bir şey yok. Ha bu kısa süreli olur. Genel olarak kısa süreli oluyor tabii. O ayrı. Ama çekiliyorlar. E burada da serseri bir adam görüyor. O filmi izlemeyen arkadaşlar vardır belki. İşte tatilde o adamla yatıyor. Bang. Ondan sonra da gidiyor e, eski yani şeyine, zengin efendi sevgilisine, statü sahibi sevgilisine geri dönüyor. Hepsi yapmaz ama böyle bir kadın grubu var. Gerçeği yansıtıyor. Evet, gerçeği yansıtıyor. Her kadın için yansıtıyor mu? Hayır, her kadın için yansıtmıyor. <laughs> Cevap bu. Zaten her kadının da o kadar yüksek statüde bir erkeğe ulaşma şansı yok. Şimdi oradaki senaryoda genç bir kadın çok yüksek statüde zengin bir adama ulaşmış. Sonra kız arkadaşlarıyla tatile gidiyor. Şimdi mesela akıllı bir erkek zaten o kadınla birlikte olmaz. Ya da o kadın arkadaşlarıyla tatile gittiğinde o kadınla devam etmez. Değil mi? Biz hep ne diyoruz? Bir kadın sizsiz bir tatile işte gece girls night out falan bir şeyler yapıyorsa anahtarı eline verirsin. Tabii sen özgür bir kadınsın, istediğini yapabilirsin dersin. E şimdi o filmdeki beta karakter bunu yapmıyor. Yani o statü sahibi arkadaş bunu yapmıyor. E sonuçtan o zaman razı olacaksın. Bir şekilde sizsiz bir yerlere gitmeyi seven bir kadın size arzu duymuyordur. Sizinle zaman geçirmek istemiyordur. Bu kadar basit. İlla aldatması gerekmiyor. Yani orada bir ileri boyuttaki versiyonu izliyoruz. Yani adamla flört de edebilir orada. Anlatabiliyor muyum? Öyle şey kendini tatmin eder. Yani bir şekilde demek ki sizden zevk almıyor. Yani size yüksek bir çekim duymuyor. Bunu anlıyoruz. Ama sizi gözden de çıkartamıyor. Evet, belki kötü çocuğa duyduğu kadar yüksek bir arzu duymuyor ama size de çekiliyor. Yani oradaki olay tamamen şey de değil. Yani böyle yararlanmak da değil. Yani o adama karşı da bir şey hissediyor aslında. Böyle kadınlar diğer adamlara da bir şey hisseder. Yani kadınlar bir şey hissetmeden bir erkekle birlikte olamazlar. Öyle ya da böyle hissediyor. Ama işte o arzu, o cinsel çekim, o of gördüm seni yatmalıyım, serseri bir adam bilmem ne işte takılırız, macera yaşarım. O hissi işte yaratmıyor. O yüzden biz ne diyoruz? İki niteliği de aynı anda taşımanız önemli. Ve yanlış kadını seçmemeniz önemli. Siz şimdi sanıyor musunuz? O gitti mesela kötü çocuğu seçti değil mi? Yani kaybedenler kulübündeki bizim serseri abiyi seçti. Motoruyla takıldılar. Ne kadar sürecek o? O kadın, o kadın gün sonunda ya başka bir alfaya atlar ya da o adamı terk eder. Başka bir beta erkek bulur kendini.
Yapacağı budur. Şimdi Halitcan şöyle bir şey demiş. Kadınlar en çok narsist özelliklerden etkileniyor dedik ama narsist kişinin özelliklerinden biri de konuşmalarda hep kendinden bahsetmek, kendini anlatmak, kadını konuşturmamak demiş galiba. Çelişki değil mi demiş. Hayır değil, çünkü narsistler aynı zamanda kendine güveni, özgüveni de sinyaller. İlerleyen aşamalarda kendinden çok bahsederse o kadın o adamdan soğuyabilir. Ama her narsist aynı değil. Yani ya da kişilik bozukluğu diyelim. Her narsistik kişilik bozukluğuna sahip erkek aynı değil. Yani gizli narsist var, dışarı dönük var vesaire vesaire falan. Bazıları özgüveni çok iyi sinyalleyip kendilerini çok iyi satabiliyor. Yani kendilerinde böyle sahte bir, tamam mı, öyle hale etkisi yaratıyorlar. E kadın ona çekiliyor zaten. David Buss araştırmalarında benzer şey söyler. Yani der ki bu erkekler der kendi etraflarına böyle bir hale etkisi, böyle bir özgüven sinyallemesi yaparlar. Statü sinyallemesi yaparlar. Kadın da ona çekilir der. Narsistlerin çoğu çok iyi konuşmacılardır bu arada. Çok iyi konuşurlar. Kendilerini çok iyi ifade ederler. Bu yüzden de kadınlar onlara çekilir arkadaşlar. Sebebi bu. Yani bu boş şekilde ben şunu yaptım, ben şöyle bilmem neyim falan demek değildir. Evet böyleleri de var. Ama böyle erkekleri zaten kadınlar eliyor. Yani şöyle bir şey yok. Her narsistik kişilik bozukluğuna sahip ya da patolojik olarak narsisizme yakın erkek çekicidir anlamı çıkmasın burada. Korelasyon nedensellik değildir. Tamam mı? Her narsistik bilmem ne bozukluğuna sahip erkek çekicidir diye bir şey yok. İçlerinden çekiciler çıkıyor diye bir şey var. Levent sormuş. Hocam olay tamamıyla güç değil mi? Her şey sahte. Güç değil. Kadına nasıl, nasıl kendini sattığınız mesele. Kadına nasıl satıyorsun kendini? O seni güçlü mü görüyor yoksa güçsüz mü görüyor? Bu. Yani işte narsistik erkekler mesela kendini güçlü olarak satabilen erkekler. Adam güçsüz, bayağı işsiz, güçsüz, bir şey yok, para kazanamıyor, statüsü düşük. Ama kendini öyle bir satıyor ki. Ya sanırsın adam C E O. Anlatabildim mi? Adam Twitter'ın C E O'su. <laughs> Twitter'da kalmadı, X nokta com oldu değil mi o? Instagram'ın C E O'su. Öyle sanıyorsun yani, böyle bilmem ne belediye orkestrasında böyle şey falan sanıyorsun. Ha? Şef sanıyorsun. Ama değil, alakası yok aslında. E zaten çoğu narsistik kişilik belli bir zamandan sonra terk edilir. Sebebi de bu. Yani kadın bakıyor, ulan söylediğin adamla sen aynı adam değilsin ki diyor. Hop adamı şutluyor. Sürmüyor ilişki. Zaten narsistik kişilik bozukluğuna sahip erkekler ileri boyutta, yani bu bozukluğa sahipse genellikle çabuk şutlanırlar ya da şutlarlar. Çünkü bu tarz insanların herhangi bir kadına karşı bağımlılık geliştirme özellikleri kötüdür, düşüktür. O bırakır yani. Hadi bakalım, afiyet olsun herkese. Karanlık üçlü özellikleri genetik olarak alfa değilsem yine de onlar seviyesinde kadınlara arzu yaratabilir miyim? Hayır, bakın karanlık üçleme aslında bir, yani bir, bir, bir bozukluk arkadaşlar. Yani bu öykünmesi gereken ya da sahip olunması gereken bir şey değil. Sen sadece maskülen bir erkek ol. Genel olarak anlattığımız ilişki dinamiklerini anla, öğren. Merak etme, kadınlar sana arzu duyarlar. Tamam mı? Kendinizi böyle saçma sapan olmadık bir şeyleri dönüştürmeye çalışmayın. Bu konuda zaten geniş bir şey yapacağız, yayın yapacağız da bir türlü yapamadık onu. Olaylar karşısında soğukkanlılık maskülinitenin gereği midir? Öyleyse bu konuda duygusal güç ve soğukkanlılığı nasıl geliştirebiliriz? Ya şimdi bak, evet tabii ki de bu soğukkanlılık maskülinitenin bir gereği. Çünkü maskülinitenin çıktılarında duygularını kontrol etmek var.
Gerçekten maskülen bir erkek olay karşısında kendi duygularını kontrol eder ve ona hızlı, sert veya işte aniden bir tepki göstermez. Bunu nasıl geliştirebilirsin? Bir şey geliştirmenin tek bir yolu var. O konumda kalmak ve o konumda hareket etmek, karar vermek. Yani o konum içerisinde kalmadan hareket edemezsin. O yüzden sık sık bu durumların etkisi altında kalman esastır. Bütün konular için böyle. Yani bir konu nasıl geliştirebilirim? Çok basit cevap var. O durumun içinde kalmalısın. Ama öncesinde gerçekten zihin setini de biraz o konuda geliştirmen, eğitmen gerekiyor olabilir. Yani sonuç olarak baktığımızda senin temel bir toplumsal yapılanman var. Genetik bir yapılanman var. Ama bunları kontrol etmek senin elinde. Bunun için de okuyacaksın, edeceksin. Duygusal kontrol nasıl sağlanır? Ne bileyim işte olaylara sakin nasıl kalınır? Özellikle Stoa felsefesi bu konuda oldukça yararlıdır. Baktığında olaylar karşısında nasıl soğukkanlı durulur? Bir anda tepki verilmez. Bunları okuyacaksın. Yine Robert Greene'in kitapları iyidir. Bunları okuyacaksın. Yani temel bilgi seviyesini kazandıktan sonra ve durum içinde kaldığında bunları uygularsan tabii ki de bu otomatik olarak gelişecektir. Yani önce konuyu birazcık öğreneceksin, temellerini. Ondan sonra da o konunun altında, içinde kaldığında uygulayacaksın. Bu kadar basit. Başka bir yolu yok yani. Mucizevi bir durum yok burada.